Kaç kilo var burada?
Kaç kasa Serdi abi buraya?
Tondan fazla.
1,5 ton yaş var.
Efendim?
Dörtte biri.
1,5 ton yaş var şu anda.
1,5 ton.
Ağacın oraya gider mi Sayın Valim?
Bak çağırdım geldim.
Kolay gelsin.
Nereden geldiniz? Urfa mı?
Evet.
Hoş bulduk. Evet, biz de yardımcı olalım bak. Buraya kadar geldik. Şöyle atsak olur mu?
Mavinin içine mi? Haydi bakalım. Urfa'da mı? Neresi mi? İyi bir yere.
Ne bunun?
Bu yağlı aşı, çatal aşı değil, yağlı aşı.
Yağlı aşı. Çatal.
Çatal aşı, yağlı aşı.
Getirin bir kova. Çok var ya maşallah.
Direkt poşetin içine atalım isterseniz Sayın Valim.
Nerede onlar? Çok kişi gelmesin. Onlarla bir poz verin.
Tamam olur Sayın Valim.
Şöyle azıcık geri dur bakalım.
Sen şunları topla, şunları. Hah, ben de bunu toplayayım. İçeri girebiliyor muyuz? İsim ne?
Mehmet.
Mehmet. Yaş kaç?
Bir tane boş
17. Askere gitmedin lan bize. Ha?
Getir, getir.
Ailesi.
Gelin mi?
Oradan Gökpınar'a yemek yiyeceğiz. İnşaatı göstereceğim.
Bir hatıra. Tabii. Allah kolaylık versin. Emekleriniz zayi olmasın. Bereketli olsun. Ne diyor anlamıyorum. Evet, bugünümüzü çiftçilerimize ayırdık. Sabah saatlerinde Kangal ilçemizde patates üreticilerimizle birlikteydik. Şu anda da Gürün ilçemizdeyiz. Gürün ilçemiz Tepecik köyünde kayısı üreticilerimizle bir aradayız ve onlarla birlikte kayısı hasadı gerçekleştiriyoruz. Gerçekten bu bölge kayısı üretimi açısından son derece elverişli bir yöre. Yaklaşık 300 bin ağaçta yıllık 30 bin tonluk bir kayısı üretimi söz konusu. Biz arzu ediyoruz ki Gürün kayısısı yaygınlaşsın, daha çok üretim olsun ve marka değeri de yükselsin. Bu doğrultuda da çalışıyoruz. Nitekim geçtiğimiz aylarda 50 bin fide dağıttık işçilerimize. İnşallah bu dağıtımlarımız devam edecek. Ben çiftçilerimize emeklerinin karşılığını aldıkları bereketli, bol kazançlı bir yıl temenni ediyorum ve hasadımız hayırlı olsun diyorum. Bu mu şey?
Şöyle şey yaptırdık.
Çok iyi.
Böyle Ankara'ya Cumhurbaşkanı'na gönderdim. Şeyler vaktinde.
Yok, bozulma yok.
Onun çekirdeğini pırtlatıyorlar Sayın Valim.
Bu yumuşuyor, bak şu hale geliyor.
Çekirdeğini pırtlatmak lazım.
Şöyle çıkarıyoruz.
Böyle yasıyor.
Sayın Valim.
Kaç tane aldın sen geçen yıl?
Ben mi? 100 tane aldım Sayın Valim.
100 tane. Tuttu mu?
Evet. Tuttu.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Kaç tane fide oldu şimdi?
Ben şu anda 300 tane aldım.
300.
Evet Sayın Valim.
İyi.
Buradayım efendim. Hadi alo dediniz yok. Burada kayısı almıyorlar.
Sofralık dediğimiz diğer kurutmak değil mi?
Bunların kesmez de insan.
Sofralık kurutmak diye mi ayrılıyor?
Yani daha fazla yer.
Tabii sofralık kurutmak.
Sofralık dedi. Bu yemeğe yani.